Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi SASA. Geçen hafta Cuma kapanışıyla hisse senedinin 44 liralarda destek seviyesine tutunup tutulmayacağını pazartesi yani bugünkü seans açılışıyla beraber hep birlikte göreceğimizi söylemiştik. Baktığımızda aşağıdaki çıkış trendinin 17 Ocak'tan itibaren başlamış olduğu şöyle destek seviyesinin bugün itibariyle hacimli bir şekilde aşağı yönlü kırıldığını hep birlikte şu anda görebiliyoruz. Aşağıdaki destek seviyesi 40 lira 90 kuruş, yani şu bölge arkadaşlar. Buraya kadar geri çekilmeleri görebiliriz. Eğer bu olumsuz haberler hala devam eder ise aşağıda 38 lira 66 kuruşa kadar hala aşağı yönlü yapabileceği hareketler var. Bugün bildiğiniz gibi Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalardan dolayı bugün Borsa İstanbul'un da aşağı yönlü hareketleri oldukça sert bir şekilde oldu. Fakat ben her videolarımda anlattığım üzere yukarısının önlemini değil aşağının önlemini almakta fayda olduğunu her videomda anlatıyorum arkadaşlar. Bakın 44 liralardan aşağı yönlü bugün yaptığı hisse senedinin baktığımızda hala aşağıdaki destek seviyesine yaklaşık %7. Bunun birçoğunu bugünkü düşüşüyle tamamlamış oldu. Bugünkü yapmış olduğu düşüşe de baktığımızda %5 arkadaşlar. %5. Aşağıda hala gelebileceği potansiyeli mevcut. Tabii bu gelecek olan kötü haberlerle ilgili devam eder ise ilk destek bölgemiz yaklaşık %2, onun altında gelebileceği %7 arkadaşlar. Baktığımızda seans içi yarınki açılışta yukarı yönlü bir tepki vermesi olabilir. Çünkü hala gördüğünüz gibi düşen trend devam ediyor. Yarın yapabileceği tepki ise yukarıda 42.80'lerin artık önemli bir direnç olduğunu ve bunun üzerinde 44'lerin de bir direnç olduğunu unutmamakta fayda var arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, yukarı giderken değil aşağı inerken aşağıların önlemini almakta fayda var arkadaşlar. Bunun sebebi ise hala düşen trendin devam ettiğini burada görebiliyoruz. Aşağının önlemi öncelikle 40.90 şu bölge. Şuranın bir rengini değiştireyim daha net bir şekilde görün arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz sarı alana kadar hala düşme potansiyeli var arkadaşlar. Şu anda baktığımızda %1.70 ile 2 arası bakalım %1,5'luk hala düşüş potansiyelinin olacağını Ve hatta olabileceğini burada görebiliyoruz. Buranın da hacimli kırılması sonucunda aşağı yönlü 38.66'lara doğru biz para ayırmakta fayda var arkadaşlar. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.